Nostaljimiz herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Sizleri geçmişe götüremeyiz ama geçmiş sizlere getirebiliriz. Bugün sizlere sosyal medyada oldukça e, konu olan bir haberden bahsedeceğim. Bu gördüğünüz kırk elli yıllık perdelerden. Aslında hepimizin büyüklerinin olduğu evlerde bu perdelerde hala var. Ya sandıkların içerisindedir ya da evlerindedir. Özellikle köy evlerinde, köylerinde tanıdıkları olan varsa bu perdelerde ellerinde fazladan vardır. E, iddia edildiği gibi bu perdenin değeri dört yüz bin lira, beş yüz bin lira, hatta arkadaşın istediği gibi dokuz yüz bin lira değildir. Öncelikle şunu söyleyeyim ben sizlere. dokuz yüz bin lira isteyen arkadaş balon bir haber yaptı. Ben ona kızdığım kadarıyla bu haberi araştırma yapmadan haberci kimliği adı altında piyasaya sunan haber ajanslarını kızıyorum. Yani hiçbir bir şey araştırma yapmazsınız, hiçbir bir şey uzmanlara sormazsınız. Belli ki bu arkadaş ortaya bir taş atmış, binlerce akıllı çıkartamıyor maalesef ki. bin dokuz yüz seksenli yıllarda ülkemizde kırk beş milyon nüfus vardı. Ortalama olarak TÜİK verilerine göre on beş milyon hane varmış. Bu hanelerdeki cam perdelerinin sayısına baktığımız zaman, camların sayısına baktığımız zaman otuz kırk milyon lira, hatta yedeklerle birlikte belki elli milyon adet perde üretilmiş. elli milyon adet olan bir sayıdaki bir ürün, perde olsun bu başka bir şey olsun, hiç bu kadar rakamlara ulaşabilir mi? Akıl var, mantık var. Ben tekrar söylüyorum, bunun ortaya atan arkadaşa kızdığım kadarıyla bunu haber yapan kişiye kızıyorum. Yani inanılmaz derecede e, araştırılması gereken bir konudur. Siz sadece haber yaptığınız gülüp geçiyorsunuz bu olayı ama asıl işin aslında farklı şeyler de var. Ekonomik durumları kötü olan insanlar bir umut bağladılar buraya. Hastam var, işte bu perdeyi kaça alırsınız, kırk bin lira ihtiyacım var, ben size yirmi bin liraya vereyim diyenler çıkıyor. Yani sizin attığınız ortaya o gülüp geçtiğiniz bir haber sadece haber değil maalesef ki. İnsanların umutları. Yalan yere yaptığınız bu haber sayesinde maalesef birçok kişi mağdur oldu. Ya ben müze olarak beni arayanlar oldu, esnaf arkadaşlarımız arayanlar oldu, perdeleri kaça alırsınız falan filan. Ya arkadaşlar bu perdelerin bir değeri vardır. dört yüz lira, beş yüz lira, en kral desenlisi, en temizi ve ünlü bir markaya aitse bin lira olsun çifti. Çiftinden bahsediyorum. Ya o dört yüz bin lira verdiler de vermedin ya arkadaş. Gel ben sana iki bin lira vereyim, sen dört yüz bin liraya sat. Sen de para kazan, ben de para kazanayım. Eğer yalan değilse haberin, eğer milleti kandırmıyorsan, bu kadar insanı umutlandırmıyorsan gel al bu perdeleri bizden. Ben size aynı perdeden, aynı desenden, istediğin desenden de binlerce bulabilirim. Anadolu'da perdeciler dolu. Anadolu tuhafiyelerde bu perdeler var. Birçok noktada var. İstanbul'daki evlerimizin bazılarında sandıklarında bile var. Köylerde büyüklerimizin sorun hala bu perdeleri kullanıyorlar. Veyahut da sandık üstlerinde hala katlamışlardır, şey olarak kullanıyorlar. Yok. Bu yalan haberleri bir kenara bırakınız. Ben burada bizi izleyen arkadaşlara seslenmek istiyorum. Lütfen ama lütfen bu haberleri gördüğünüz haber kanalı altına sağlam bir yorum döşeyiniz.
Araştırma yapmadan haber yapan, haberci kimlik kartını, basın mensubu kimlik kartı olan o arkadaşlar. Ya size yazıklar olsun diyorum ya. Bir haber bu kadar mı e, yalan yanlış servis edilir? Devletin yerinde ben olsam bu haberi yapan kişiyi ve bu haberdeki fiyatları veren o arkadaşı bir incelemeye alırım. Neye dayanarak bu haberleri veriyor da ortalığı manipülasyona sebep oluyor? Yani ortalaması bin lira bile olmayan bir ürüne dokuz yüz bin lira fiyat hangi zeka ile veriyorlar? O dokuz yüz bin lira istediği perde dört yüz bin lira veren salağı da ben çok merak ediyorum açıkçası. Gelsin ben ona vereyim. Bizde dolu perde var. Hepinizin evlerinde bu perdeler var. Ve e, sadece olay yani şey gibi değil, böyle hani e, hava atmak için yazılan rakamlar değil. Geçenlerde bir sosyal medyada e, bir uygulama üzerindeki bir tartışmaya tanık oldum. İki kişi birbirine tartışıyorlar. Yani biri diyor ki ya diyor, bu perde bu kadar etmez diyor. Öbürü diyor ki sana ne diyor. Yani hakaretler varıyor artık, yani küfürleşmeye doğru giden bir e, şeye e, yorumlaşmaya yol aldı. Çok üzülüyorum. Çünkü hani e, bu tarz haber yapan kişiler gülüp geçerken haberlerine, yalanlarına maalesef ki bizler de inanıyoruz. Sizlerden rica ediyorum. Bu tarz haberleri araştırmadan, e, en azından uzmanlarını sormadan e, kesinlikle itibar etmeyiniz. Bundan kısa bir süre evvelsi de bu Amerika'dan gelen bu fincanlarla ilgili aynı haberler yapıldı. Yok bu fincanlar elli altmış bin lira yapıyormuş da yok şeymiş. Yok, bunların takımı bin lira. Altılı takımları var, on iki takımları var. Bunlar Amerika'dan gelen seksenli yıllarında her evde olan fincanlarımız. Yani bu fincanı üreten kişi binlerce üretmiş. Hala da üretilebilir. Yani aynı teknolojiyle üretilebilir. Ee, bu kadar para kazanmamışken tarihi esermiş, yok elli yıllıkmış, yok kırk yıllıkmış, ya isterse yüz yıllık olsun. Bir şey seri olarak fabrikalarda üretildiyse istediğiniz rakamlara ulaşamaz zaten. Yani e, çok basitten bir şey söyleyeceğim. Basit bir boyacı sandığı, el işlemesi boyacı sandığı belki dediğiniz rakamlar yapmasa bile otuz kırk bin lira yapabilir. İşlenmiştir, ustası vardır veyahut da işte bir gümüş işidir. Başka bir şeydir. Hani el emeği vardır, şey vardır. Ya fabrika üretimi perdelerden bahsediyoruz ya. Fabrika üretimi fincanlardan bahsediyoruz. Hadi ortaya ben de bir şey atayım. Arkadaşlar bu telefonun kıymetini bilin. Çevirmeli telefonlar beş yüz bin lira. Şimdi buna inanacak mısınız? Maalesef ki kazanç kapısı olarak görüp inanan kişiler de var. İnanmasa bile o şekilde lanse edenler de var. Ama burada sadece kendinizi kandırmıyorsunuz. Gerçekten de para ihtiyacı olan insanları da kandırıyorsunuz. Sizlerden rica ediyorum. Bu haberlere itibar etmeyiniz. Hatta altlarına en sert yorumları yazınız. Yani o arkadaşlar bu paraları alıyorlar mı acaba? Yani mesela o dört yüz bin liraya verdim diyen arkadaş e gerçekten alabiliyor mu acaba piyasaya? Yani dört yüz bin liraya mı ihtiyacı yoktu vermemiş o perdeyi? Tamamıyla yalan. Yani maalesef ki burada dediğim gibi ben en çok kızdığım nokta e, bunu haber niteliği taşıyıp millete inanmış gibi gösterip inandırmaları.
Sizlerden rica ediyorum. Uzmanlara sorun, araştırınız. Antikacıların telefonu, internette antikacı yazın, arayın, onlara sorunuz. Hangi antikacı ararsanız arayın. Bu perdeyi size iki yüz lira, üç yüz liradan fazla vermez. Satarsa da bin liradan fazla satmaz. Gerçek antikacı zaten bilir ki bu perdeden çok fazla üretilmiştir. Sizlerden tekrar tekrar rica ediyorum. Değerli vaktinizi alıyorum biliyorum ama yani bu tarz haberlere e, lütfen kulak asmayınız. Araştırmanızı iyi yapınız. Ondan sonra e, elinizdeki ürünlerin kıymetini, kıymetli mi kıymetsiz mi ona göre e, kendiniz karar veriniz. Bu tarz şeyler ben elimden geldiği kadar bilgi veriyorum. Gelen ziyaretçilerimiz de bize çok soruyor. Bu perdeden bize vardı. Burada kaç milyonluk perde duruyor. Çünkü müzenin bu katında var. Üçüncü katta ev bölümümüzde var bu perdelerden. Çeşit çeşit. Elinde belki depolarla birlikte belki yirmi otuz tane şey takım vardır yani böyle perde olarak. Ama ee, sizlerden tekrar rica ediyorum. Bu tarz haber yapan, sadece reyting uğruna haber yapan bu haber kanallarına itibar etmeyiniz. Altına yorumlarınızı döşeyiniz. Ee, bu benim videomu da paylaşırsanız belki birileri daha umut olur. Belki birileri daha aydınlatmış oluruz. Çünkü gerçekten de umudunu buna bağlayan birçok kişi var. Ekonomik durumumuz, piyasalar zaten hani, e, çok iyi değil. Dolayısıyla hani böyle elindeki eşyaları satmaya kalkan, evindeki eşyaları satan e, maddi durum olmayan ailelerimiz var. Hemen akıllarına bu perdeler geldi. İşte hemen o yüzden sağa sola e, sormaya başladılar. İnternet sitelerinde işte hani sekiz yüz bin lira, dokuz yüz bin lira, bir milyon lira. Daha da düşük yazanlar da var, elli altmış bin lira. Ama e, onların içinde yalan bir haber maalesef ki umut ışığı olarak gözüküyor. Sadece oradaki maddi durumu olmayan ailelerimizin gururlarıyla okşandığı için bu haberle tepkinizi göstermenizi rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli vaktinizi aldım. Ee, bu videoyu paylaşırsanız mutlu olurum. Birçok kişiyi aydınlatmış oluruz. Teşekkürler.